Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ininal fiziksel kart ile internetten alışveriş yapılır mı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Evet, ininal fiziksel kartınızla internet üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. Böyle bir imkan bulunmaktadır. Kolay ve güvenli, bakın ne diyor? Online alışverişlerinizde ininal kartı kullanabilir. Alışverişlerinizi kolay ve güvenilir bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada zaten yer alıyor. Yani dediğimiz gibi ininal fiziksel kartınız varsa ve bu fiziksel kartı açmışsanız, yani aktifleştirip kullanmaya başlamışsanız internet alışveriş etkisinde ininal üzerinden aktifleştirdiğiniz takdirde ininal fiziksel kartınızı internet alışverişinde kullanabilirsiniz. Normal banka ya da kredi kartının geçtiği her yerde ininal fiziksel kartınızı kullanabilirsiniz. İninal kart gerçekten son derece kullanışlı bir karttır. Bunu da sizlere aktarmış oldum. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.